Dur dur, aklıma bir şey geldi. <clears throat> Şimdi e, bir tekneyle açıldın. Yanında Selim var, bir de Arda. Hangisini kurtarırdın?
Vallahi kimseyi kurtarmazdım arkadaşlar. Can yeleğini kaptığım gibi kendimi denize fırlatıverirdim. Bir sahil güvenliğe selam çakardım. En yakın sahile de hop atlayıverirdim.
Şebnemciğim ne can yeleği, sen yüzme biliyorsun ya.
Almila'cığım, akıntıya kapılmamak için güvenlik babında. Allah.
Selim mi? Selim mi? Selim mi?
Selim.
Ne yazmış? Ne yazmış?
Aman <laughs> tekneye çağırıyor işte yani.
Allah! Hadi kalk, kalk hazırlan hadi.
Aa, yok. Hiç canım istemiyor.
Ne demek canım istemiyor? Olur mu hiç öyle şey? Adam o kadar şey anlatmış, öpüşmüşsünüz. Bir ton şey yaşanmış. Olur mu? Hadi, hadi kalk hazırlan hadi. Hadi, hadi.
Şimdi gitmezsem de ayıp olur yani, değil mi? O yüzden ben bir hazırlanayım.